Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoyun bölümüne, Saints Row'a her neyse. Hoş geldiniz. <laughs> Ee, hatırladığınız üzere en son Minecraft kıyafetiyle teyzeyle dolaşıyorduk. Birazcık görüntüde değişiklik yaptım. Böyle bir ablamız oldu. Saçları da biraz kötü. <laughs> Biraz garip ama bundan sonraki iki üç bölüm sonra falan değiştiririm diye düşünüyorum. Zaten bildiğiniz üzere side quest'leri o bölüm çekmeden bitiriyorum ki o çok uzun sürmesin seri diye. Zaten hep aynı görevler ama bir sürü upgrade almış oldum. Ee, şu anda ana görevimize devam edelim diyorum. Matt tamam. Death from Above hakkında bilgi edin. Broken bilmem neye gideceğiz. Her ne boksa artık. Ee, gideceğimiz yer burada olduğuna göre hemen dibindeki kapıda belirelim. Ben de şu anda yeni aldığım güçlerin ve silahların ne işe yaradığını bilmiyorum. Açıkçası yeni silahlar çok fena gözüküyor. Elbisem de bir acayip. Çok fena yani.
So, did you really learn a new ability from an old school side schooler?
Ç- tam bir çete kadını oldu lan. Oha, memelere gel. Yuh!
I did.
Yuh!
What's wrong with that?
Oh, nothing.
Ha. Dur bakalım.
I've always thought we had a lot to learn from classic technology.
Güçlerimizden bir tanesi Mind Control diyor.
You said you have a training program stashed away that'll work for this.
I'm sure I could whip something up quick.
Bakalım ne işe yarıyormuş.
One sec.
Şimdi dolmasını bekliyorum. Biraz uzun sürüyor galiba dolması. Ee, dolsun. Önemli değil. Para da yaptık. Kullanırız. Tamam. Bunlar ne oldu? Bunlar bizden oldular. Enteresan. Stomp'ta yeni element. Ee, Gravity diyordu. Bakalım neymiş. Oh yes! Süper. Havaya kaldırıyor. Aynı BioShock gibi. Çok güzel. Ondan sonra bir tane de buz var. Buzu, buzu kasalım. Ne oluyor?
I always my art.
Oha! Kırılıyorlar lan direkt. Oo, bayağı iyiymiş bu. Oo, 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 bayağı ortalığı siktik yani şu anda. Neyse. Bu kadar başarılıysak o zaman şu mekana gidelim de görevimizin ne olduğunu öğrenelim. Bu arada silah dükkanına mı uğrasak önce? Dur. Şu poke topunu yakalamam lazım. Ee, gel abi sen. Gel gel gel, seni köşede sıkıştırdım. Göt! Nasıl ya? Ya! Yakalayacağım seni, gel. Siktim belanı. Ha. Patla. Güzel. İki tane silahım oldu. Ee, bakalım. Bir dakika, silah dükkanına uğrayalım. Hop geldik. Silah dükkanımız neresi lan? Burası mı? Burası. Aç kapıyı. Bakalım. Belki Access Gateway Weapons. Oo! Süper. Bunun yerine de Singularity Gun'ı nereden alabiliyoruz? Bu mu? Bounce Fire, Burst Fire. Güzel. Asıl bunu almak lazım ya. Ee, Thump Gun değil. Inflatorray. Tamam. Full uzaylı silah kastık. Şimdi bunların upgrade'lerine bakalım. Ee, dur. otuz altı param varsa ilk önce dubstep Gun'ımı kasarım. Recharge rate. Güzel.
Param yok. Başka ne kasabilirim? Buna bakalım. Recharge capacity beş bin. İyi. Şunları yapalım. üç bin param kaldı. Bir sikim alamayacağım anlamına geliyor. Ee, neyse. Şunu bir customize edelim. Başka bir şey yapalım. Popstar olsun. Güzel. Sen öyle popstar takıl. Ee, sonra bunun customize'ları neymiş? Black Hole'un. Oo, çok güzel. Effective range. Tamam. Range'ini arttırdık. Bu silahın customize'ı nasılmış? Saints Purple. Yay! Güzel. otuz beş bin. Bunlar hiç paramız kalmadı tabii ki. Bunun upgrade'lerine, customize'larına bakalım. Gold plated. Yes! Yes! Krol'un son noktası. Evet. Bakalım silahlar ne işe yarıyor. İlk önce bu silahı deneyelim. No. Ne yaptı? Aa, siktir!
I love action.
Huu! Süper bir şey. Bu güzel. Bu güzel. Bu neymiş? Aa, bu tek vuruşta alma silahı. Bu, bunu biliyoruz. Ee, ne kadar? yüzde doksan dokuz harcadı sadece. Hiçbir şey değil. Bu da bu da kara delik silahımız. Abi efsane. Abi efsane. Bunun şeyini arttırmamız lazım ama. Ee, rate'ini. Neyse biz şu görevi yapalım da ondan sonra başımızın çaresine bakarız. Para kasarız. Zaten oyundan e, biliyorsunuz saatlik paralar geliyor.
Here you go. Jump up and then focus on holding yourself in the air.
Hmm. Death from Above. Ne lan bu benim?
That should allow you to target exactly what area you'd like to come down at.
Ee, güzel.
I will make a landing there.
Sağ tuşla aim alıyoruz ve dalıyoruz. Aa, çok güzel. Bu yeni bir silahımız. Daha doğrusu yeni bir power'ımız. Ha siktir, anladım olayı. Şimdi bakın, zıplıyorsun. Hedefi mouse'unla alıyorsun. Oha, havada duruyoruz. Ve böylece öldürüyoruz. Abi müthiş bir şey. Müthiş ötesi bir şey. Ben buna hayvan gibi upgrade yaparım. Bir sürü cluster'ım var şu anda. altmışa yakın. Ee, onları
Is higher better?
The higher you are, the more damage you should cause around your landing point.
iyi ki kullanmamışım abuk subuk şeylerde. Şöyle çık. Patlat bir tane. Güzel. Güzel. Bir tane daha. Pat olmadı. Ne kadar yükseğe zıplarsak o kadar iyi tabii ki. Tamam. Bunlar da öldü. Şimdi bir tane amca gelecek herhalde. Gelmedi. Ha siktir. Araba niye böyle yapıyor? Ha. Gel abi sen şimdi. Şöyle patlat. Çok. Uy!
That's right. Death from above, baby.
Hiçbir şey kalmadı lan. Evet, sesimiz de biraz garip oldu.
You had to say it, didn't you?
Aa, çok bunu rahatsız olanlar olabilir. Değiştireceğim, merak etmeyin. Bir sonraki karakterim erkek bir karakter olacak. Evet. Çok fena oldu bu. Bu ortalığın ortalığın ağzını sıçacak bir şey. Bu arada otuz altı level olmuşum lan. Yuh yani, bildiğin opus. Şimdi Objective'e git. Kinsey Gambit yapacağız. Al paranı. Oh, on sekiz K. Beleş. Güzel. Powers. Death from above. Force Shield. Force Shield da aldık değil mi?
Ne boka yarıyorsa artık bakalım. Neyse. Death from above. Aa, nuke. Bunun şeyi yokmuş. Aa, elli gerekiyor. Kaçta açılıyormuş elli, elli level'da? Çok yüksek. Aa, upgrade'lere bakalım. Dur. Blast'a bakalım. Elementimiz var. Tamam. Upgrade'lerimiz. Hmm. Şimdi. Explosive Death. Ver abi. Güzel. Birazcık da Stomp'a bakalım. Buff'a bakalım. Buff'a verelim biraz. Freeze'i aldık. Hmm, buff Team Player. Gerek yok. Recharge'ını arttıralım, bana yeter. on dört kaldı. Burada ah be, bir tane eksik. Neyse, önemli değil. Onu da yaparız. elliyi de toplamak çok zor değil açıkçası. Şu anda ana görevimize. Hmm, tamam. Kinzie'nin mekanında elemanlarla buluşacağız.
All right, kid, it's time to shut down this area. Are you ready?
Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Hmm.
Doesn't sound like anything good.
Tamam.
Get everyone over here.
Yardır abi. Ana görevlerden gidelim. Zaten çok fazla bir görev kalmış olması lazım diye tahmin ediyorum. Bu arada abi olaya gel şimdi, bak bak bak. Puh! Biz kim olmadı lan. Neyse, düzgün atlayalım. Şöyle ha. Bunun nuke'unu açınca zaten op olacağız. Pa- vur. İyi, güzel, etkili de. Ah, peşime takıldılar yine. Neyse. Dubstep gun'ım zaten epik oldu. Yay! Güzel. Çok keyifli. Fazlasıyla keyifli yani. Bu kadar keyifli olamazdı. Olduğu için de mutluyum. Çünkü abuk subuk şeylerle uğraşacağıma bir tane şey atarım, kara delik açarım, iki tane dubstep anında biterler lan. Şu virüs injection var ya. Burada ne var lan? Burada boklar dönüyor, merak ettim. Bir bok yok. Neyse. Hop. Git. Güzel. Tamam. Güzel. Ee, Mind control de çok işe yarar. Ama o kadar değil. Şu gravity çok güzel oldu Stomp'un. Açıkçası Blast yerine onu kullanırım çünkü. Hop. Ne oluyor? Uçmak istemiyorum ha. Dur. Şuradan şunu alalım da. Güzel. Cluster on beş. Hemen gücümüzü verelim. Neydi gücümüz? Ha, damage'i arttıralım. Güzel. Stomp damage. İyi oldu. Tamam. Resmen bütün şeyleri harcamış olduk. Cluster'ları. Sağlık olsun. Geldik mekana. Mekanda ne var? Nereden giriliyor mekana? Hmm. Çok güzel. Bununla ilgili daha açıklayıcı bir şey olamaz mıydı?
Allah Allah. Nereden giriyoruz lan buraya? Ee, şuradan mı giriyoruz? Aha, stomp. Vur abi. Al. Aferin. Oo. Ha, burada rift var. Tamam. Aa, kapı varmış burada ya. Ah. Gel abicim sen de. Sen bir işe yarıyor musun bakalım? Alevle yapınca oluyor musun? Deneyelim. Dolmuyorsun. Abi niye bu kadar bekletiyorsun ya? Üf, siktirtmeyin belanızı. Murderer. Bas abi. Al şunu. Tamam. Sonra unuturuz çünkü almayı. İyi, görevimizi alalım. Bakalım neymiş görev. Eleman.
I'm not late to the briefing, am I?
We haven't started yet.
Abi ses çok kötü olmuş ya.
I'm waiting on Miller.
Still feel bad about punching that.
Neyse, komik olmuş ama.
Or he'll kill me in my sleep.
<laughs> Kardeşim görüyorum.
That's always a possibility, too.
Gözü...
Got one more guys.
Gözlükle bakıyorsun görüyorum ama içerisini görüyorum yani.
Can we just get the murder in already?
Bildiğin memelere bakıyorsun. Vay, get the karizma ya.
Now we're talking.
Bir romance yapalım da bari.
The Zin are coming.
Aha.
Here? That's probably why he sent it off.
Tabi. Super home yapmadığımız için yapsaydık bunlar sikerdi ortalığı da.
All right, let's take cover. We should be able to ambush them.
Önemli değil.
Not so sure about that.
Hmm. O o. Olay dönüyor. Olay dönüyor. Bayağı bayağı bizi sikecekler gibi. Az siktir. Survive attack. Oğlum bir bok olmaz bana. Gel bakayım buraya. Nereden çıkıyoruz? Ha, sen öyle yap bir şeyler. Tamam. Ben şimdi şuraya bir Singularity Gun değil de Inflator miydi? Black Hole şeyim. Ha. Tamam. Gel bakayım.
They're using They're probably your powers.
Tamam. Bye bye. Bye bye. Kurtulabiliyor musunuz lan gerizekalılar?
Kill these bastards.
<laughs> Mal evlatları.
Fuck did they find your Sanctum?
Charging.
No!
Oo, charging'in yavaşmış be kardeş. O zaman böyle yaparım. Hop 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 hop.
No problem.
Aa, ölmüyorlar lan. Aa, bu silahı da pek beğenmedim. Neyse. Ben o zaman dubstep gun her zaman gibi. Hop hop. Aynen. Tamam.
Go, there's too many of them.
Tank.
There's a helicopter on a nearby roof.
Tank benim işim. Ne alacağız buradan?
We can use it to get everyone to safety.
All right, everyone, let's stick together.
Ya Black Hole Launcher'a gerek yok ya.
Matt and I will head out on our own.
Ben bazukayla öldürürüm bunları.
What? Take care of your people. We'll catch up.
Hadi abi.
Before we do anything, we need some breathing room.
Abi patla sen.
Take out those tanks.
Hoppa. Oo, ölüyordum. Oo, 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 hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Oğlum niye enerjim gitti yine ya? Abi drop to base yaptın da. Patlat abi, patla patla.
The Zin are flying in!
Asiktir, patlamıyor lan. Oğlum çok kötü. Patlamıyor, resmen patlamıyor. Ben buna ne yapabilirim? Ee, abi gücüm yok. Gücüm yok. Resmen bozuk alacağız yani. Dur bakalım başka hangi silah kullanabiliriz? Black Hole Launcher. Asiktir, kötü yer açtım. Oo. Abi ben bozukamı alıyorum. Sikerler ya.
Spaceship!
Ver abi şu bozukayı bana.
Hop. Hadi. Hah tamam. Siktim şimdi belanızı lan. Siz kimsiniz amık? Oğlum. Bana vursanız ne olacak lan? Al amık al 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 al. Al gerizekalı. Cover Saints'miş. Sikerim şimdi bak. Al al al. Abi nasıl düştüm ya? Ya dibime niye düşersin gerizekalı? Oyalayın şunu. Oyalayın şu götü olanını.
Keep moving! We gotta get through!
Güzel. Ya burayı savunsak ne olacak? Savunmasak ne olacak? Bize bir bok yapamazlar.
Almost beats dancing.
Neyse dur.
Whoa, why we running?
Gel abi çık tepeye.
I'm down for some murder.
If we lose the heat, we can get back to the plan.
Çık tepeye. Tamam.
Whatever the plan was, it went out the fucking window.
Hı.
We need to focus on surviving.
Tamam, hayatta kalmaya çalışacağız. Zaten öyle. Abi siktirtmeyin belanızı koşamıyorum diye. Abi bir de üstüme düşüyor götler ya. Hiç sevmediğim bir olay abicim. İki dakika bekleyin işte. Rahat olun. Gel abi şimdi sen. Sen uzay gemisiniz ya. Yaşayabilecek misin bakalım orada? Hah bye bye. Rahatsız etmeyin abi beni. Uğraştırmayın yani. Ne?
Saints, we are leaving!
Oo helikopter dur. İlk önce şu cluster'ı alalım. Abi ne oluyor ya? Oğlum iki saniye yanıma şey yapmayın. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya götü olanı. Hasiktir. Bye bye. Hadi. Bana açtırmayın şu dubstep gun'ımı yani. Şimdi ne bok yiyeceğiz? Niye helikopter abi? Jetimiz yok mu bizim ya? En azından destroy tanks. Oo tamam. Siktim belanızı. Allahu Ekber. Abi kim kaldı geriye? Oh oh oh.
Pierce and Ben are getting into that car.
Güzel. Cover Saints.
Let's cover.
Kimden coverlayacağız abi?
Spaceship overhead!
Tamam tamam problem yok. Tamam tamam. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Check it out, a U F O!
Hmm. Oğlum sen ne yapıyorsun lan orada? Beni uğraştırmayın aga. Sen gel buraya.
Look, the U F O!
Ben mi kullanıyorum? Başkası mı kullanıyor?
Kinzie, you find us a safe place yet?
Bilmiyorum. Protect car.
Okay, um, hold on, I'm scanning.
Yardımcı olacağım, rahat ol. Hayır!
Scan fast.
Oğlum kim ateş ediyor? Vay şerefsiz. Aga sen bana atar mı yapıyorsun lan? Mal evladı. Gel bakayım buraya. Oo yola çıkmamız lazım. Yola çık, yola çık, yola çık, yola çık, yola çık.
Yeah, these Zen have some high-tech shit.
Yola çık, yola çık.
What's their arsenal like?
Yola çık şerefsiz.
Oh, they have all kinds of cool stuff.
Gel bakayım buraya ha. Bye bye, bye bye, bye bye.
They push into their armory and see what they're prototyping.
Sizden eser kalmaz böyle.
They even have murder bots.
Kim ateş ediyor oradan lan? Sen kimsin lan?
Murder bots.
Tarram.
Now that's my kind of asshole appliance.
Allah aşkına boş boş şeylerle benim moralimi bozmayın.
U F O in the sky!
Benim oğlum nasıl bir helikopter lan? Sonsuz füzem var resmen. Kardeşim sen bize mi daldın? Sen Benim arkadaşlarıma bir şey yapabileceğini mi zannediyorsun mal evladım? Şöyle atayım da birazcık bari roketleri yesinler. Oy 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 oy. Afiyet şeker olsun. Afiyet şeker olsun. Afiyet şeker olsun canlarım. Bakın bakın neler geliyor. Bakın kardeşleriniz geliyor. Hadi bakayım. Ha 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 ha. Tamam tamam tamam, bunlar bitti. Şimdi sırada şu kardeşler var. Şöyle iki tane tarayalım. Güzel. Sen de öl. Ya uğraştırmayın abi. İlla füze attıracaksınız değil mi? Hop şöyle ileriye bir tane füze. Tamam, onlar kalmadı. Güzel. İn aşağıya biraz. Burada bu saldıranlar var. Abicim siz nereye gidiyorsunuz ya? Gerizekalılar. Sen, sen saldırsan ne olur? Gerizekalı. Cidden vasıfsızsınız yani.
We need to find a safe place for Pierce and Ben to go.
Oo! Scout ahead. Tamam. Dur abi.
We're not going to my place.
Roadblock. Oğlum roadblock mu kalmış lan? Al işte. Roadblockmuş. Yerim ben sizin roadblock'unuzu lan. Saçma sapan konuşmayın. Oo, köprünün üstünde. Oo, sıçtık. Nasıl koruyacağız ha? Güzel. Oğlum, oğlum kurtarın lan şunları.
I remember this.
Oo! En azından bizim araca zarar gelmiyor galiba. Gelirse zaten sıçtık. Bir deneyelim. Bir bok olmuyor. Hmm. Destroy roadblock. Abi sizin roadblock'unuzu yerim ben ya. Siz roadblock olsanız ne olur, olmasanız ne olur. Allah aşkına gel abi sen devam et, devam et, devam et. Bunları takılma. Bu malları takılma.
Okay, I found somewhere for us to...
Bu malları takılma. Ha, arabanın bir şeyi kalmadı. Ne yaptık? Aa, iniyoruz, düşüyoruz. Neyse düşelim. Problem değil, zaten yeterince işimizi yaptık yani. Bu kadar yaptığımıza şükretsinler. Oo. Oha, bayağı kanlı bir düşüş oldu. Ee, nereye gitmemiz gerekiyor? Bizimkiler nereye varıyorlar ben onu anlamadım.
Everyone okay?
Herkes iyi mi?
You walk with me, right?
Evet.
Oh, look, a cat.
Hah. Mekana giriyor. Tam aşağı düşerken şey oldu. Neyse.
Got to meet your spirit animal.
Hmm.
Super ethical reality climax.
Aynen. Oha. Bildiğin Genki.
Who named
Genki Place.
Where to now?
Çok güzel.
Doesn't matter. The Zin just found us.
Kinsey, get us out of here.
Tamam, Zin bizi buldu diyor.
On it.
Tamam, buradan çıkar bizi dedik. Nasıl çıkacağız?
Ooh, is that a killing floor? Merry Christmas to me.
Evet. Heh. Gerizekalı. İlerleyelim. Ne yapacağız lan burada? Bir şeyler giriyor. Kardeşim F B I şeyi mi giymişsin ya? Mal evladı.
Uh-oh.
A Aha.
Uh-oh. What do you mean, uh-oh?
Boss, the game is on.
Sıçtık. Ne bu?
It started by itself.
Al bin abi.
I can't shut it down.
Allah! Çok güzelsiniz. Kinzie'ye bir şeycik olmaz. Kinsey iki dakika savunuruz geçer. Siz gelseniz ne olacak? O ısındı. Isınmamasına dikkat etmek gerekiyor.
Bring on the madness.
And the doors are locked.
Abi ben direkt sahaya inip pataküte dalsam bu silahı
Nobody gets out.
Including us.
kullanmak yerine.
Until, that is, the contestants rack up enough points to fill the murdometer.
İyi bir şey kalmadı zaten hackingimizden. Oğlum kaç kişi geliyor lan buraya? Vay şerefsizler.
Shit, I'm down. Let's do this!
Oğlum bir dakika dur lan.
Still think I'm just a pretty face?
Öldürmeyin lan şunu. Hmm. Siz gelseniz ne olacak ki? Vuramıyorsunuz lan. Ezikler. Allah aşkına. Al al. Ee, hackledik mi şimdi? Kim geldi buraya? Aa. Aa. Engellemeyin hackimizi.
Look at all the contestants today.
Kill aliens. Murder meter.
And all new targets as well. The Zin Empire have taken it upon themselves to face the challengers.
Aa, ben her yeri yakacağım. Tamam.
Truly, a bold move on their part.
Ölecekler zaten. Siz gelseniz ne olur lan?
You're not kidding. The Zin are the fiercest opponents in the universe, Bobby.
Hmm. Sen öl abi.
They should be a tough fight for the Saints.
Gel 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 gel.
Yes, indeed.
Oo yanın. Yanın. Yanın gel gel gel. Siktim belanı şimdi gel. Hah. Ne bakacağız lan şimdi? Aynen.
The Zin are falling before the might of these contestants.
Neredeler?
They sure are. Look at how they're mowing down the opposition.
Oo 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 bildiğin katliam oluyor lan orada.
Goes to show you how much having a team behind you can really come in handy.
Hasiktir, kendimi kendimi yaktım. Oo, elektrik çarptı.
I wish we had a team behind us.
Aha. Yandınız.
What we have is the love and support of Zinnia. What else could we possibly need?
Aynen, gelin abi, gelin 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 gelin. Oh oh temiz.
Nothing at all, Bobby. Nothing at all.
Dubstep gun'ım varken abicim niye uğraşayım sizle? Oraya buraya sıkıyorum, ölüyorsunuz zaten.
I'm up for more.
Şurada ileride birkaç adam var. Onlar ölsün. Evet.
A little bit longer.
Bayağı uzun sürdü bu. Bayağı uzun sürdü. Ölmek bilmiyorlar arkadaşlar. Hadi abi, kaç kişi kaldı sizden? Bir kişi kaldı galiba. Yo var. Arkadan gelenler var. Az siktir. Çarpıldım lan. Niye çarpıldım?
Bobby, look. Professor Genki has entered the arena.
Kill Genki. Kim Genki? Oo Genki kardeş.
It's always a special occasion when the professor takes the stage.
Sen öl. Öl abi, öl.
Let's watch the master at work.
Öl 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 öl.
That's Genki, huh?
Şimdi sen ölmüyor musun?
Yeah, he looks crazy.
Hop.
That fucking cat isn't walking out of here alive.
Hop. Hop. Tamam sen. Oha.
Oz, he's kind of helping us.
Bir dakika, şunun kafasını patlat.
Not walking out of here.
Oha, etkilenmiyor lan. Şerefsize bak. Siktim belanı. Siktim belanı.
Good shot by the contestant.
Pam pam patı patı pa patı patı.
Genki's sure gonna feel that one.
It takes a particularly skilled player to take on Professor Genki,
Oğlum dubstep gun'ım varken kimse bir şey yapamadı. Ha öldü. Ulan amma güçlü Genki'ymiş ha.
Especially after facing the considerable might of the Zin Empire.
Oğlum bu arada burada dur diyor da hiçbir sikim yok.
of which we are required to reverse.
Taret yok yani. Kullanacak taret yok ortalıkta, sen taret kullan diyorsun.
And there you have it, folks.
Oğlum öldürdük Genki'yi lan.
Genki is down.
Evet, Genki indi, oyunu kazandık.
Down, but never out, Zach.
So true, Bobby.
Ne yapacağız şimdi?
So true.
Evet abi.
Is that all?
Hmm.
Looks like it. Oh my god.
O hızlı yükleniyor.
Kinzie? Let's go to the prize room.
Gel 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 gel.
They got more games like this in Steelport?
Güzel. Go to the prize room. Aynen abi. Ödül odasına gidelim. Hiç uğraşmayalım. Bu görevi de geçtik. Adamları kafasına basa basa ezdik.
So where to?
You know, I generally don't like getting involved with these things, but this is Really exciting.
Oo, arabayı koruyacağız.
Welcome to the wacky world of murder.
Asiktir. Oğlum sonsuz bazukam var lan.
What do we do next? Ben's plan was to overload the simulation.
Asiktir. Araba mı yanıyor? Araba alev mi çıkartıyor?
We can still do that, but not if the Zin know our every move. You can make a stealthy Zin, right?
Anladım. Tank var sağda.
Yes, but I need to get back to the ship so I can find a way to cut them off.
Sağ tarafı spamlıyoruz. Spamla, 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 spamla.
Once that's done, it's just a matter of finding the weakest point in the simulation.
Spamla, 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 spamla.
Okay, what's I on?
Spamla, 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 sikerler. Spamla, spamla, spamla.
That must be the best.
Alev, alev, ateş, robo, roket. Sikeceğim, roket, tankı yok et. Arabaları yok et. Her şeyi yok et. Oğlum nasıl gaza geldim lan? Bu orospu çocukları var ya. Bizi nasıl yok edeceklerini zannediyorlar lan. Sen roadblock mu yapmışsın kardeşim? Gel. Gel sana roadblock göstereyim. Götü olanı. Al bakayım. Ha gerizekalı. Mal ya.
Steering wheel not working?
Mallar. Al roadblock yapmış. Al şimdiden sıkıyorum. Al götünüze sokacak mısınız? Alın bakalım. Alın alın. Roket roket alın. Canım benim gel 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 gel. İştahla ye bunu. Gerizekalı. Tamam lan kim kaldı geriye?
Yeah,
Siz mi kaldınız? Canım benim al size de bir tane hediyem var. Al alev al al roket götüne sok.
Player, Pierce and I are pulling out of the simulation.
Oo yine mi tank? Gel kardeşim gel gel gel. Herkes yetecek kadar füzemiz var.
Meet you back on the ship.
I was talking to Keith earlier, and that conversation cut out too.
Gel alev alsam ne olur lan? Alev mi alıyorum alev mi püskürtüyorum? Ha püskürtüyoruz.
Any idea what's causing that?
Araba bayağı iyiymiş yalnız. Al sen. Oha kayboldu. Asiktir zinyak çıktı lan önümüze. Vay amık ya. Herif belirdi resmen. Ne yapıyorsun lan? Oha attı bizi. Bok gibi attı. Ne yapıyorsun lan? Vay göt.
You alien fuck!
Sikti. Sikti. Yapma. Gitti. Göt oğlanı. Şerefsiz. Hiç sevmedim. Olamaz ya.
Boss, you need to get back to the ship.
Memelerim bile işe yaramadı yani. Hadi abi nasıl döneceğiz? Of ağır oldu bu. Bu ağır oldu, çok ağır oldu. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Üzüldüm. Adam mahvetti gitti ya. Bir an belirdi, sikti bıraktı.
Sonny, what the fuck are you doing? They got Kinzie!
Hadi.
The Zin are here.
Hadi.
We were set up. Cut out the simulation.
Aynen tuzağa düştük.
Pierce and King were out cold.
Ee, Pierce off off off.
The proximity alarm is screaming, and Asha Miller and the vice president are gone.
Asha Miller and Vice off off off. Üç kişi gittiler lan.
They kidnapped Keith Jacob?
Aa siktir, Kate'i mi şey yaptılar?
And left us sleeping so we get picked up by Zinnia.
Al, abi şu anda baskına gidiyoruz resmen.
Too bad for them we're awake.
Ortalığı dağıtırız kardeşim. <laughs> Rahat olun. Rahat olun. Ayık olun. Ne yaptık şimdi?
What's the plan?
I'm gonna check on Kinzie.
Planımız ne harbiden?
You're gonna secure the doors.
Ee, Kinsey'i check edeceğiz. Güzel. Tamam. Edelim bir Kinsey'i check.
We're not leaving you behind.
Aha. Ay canım yamulmuş herif ya.
You ready? Because we got visitors.
Bakar mısın karıya? Of üzüldüm. Oğlum oha odamıza mı saldırıyorlar? Çok kötü lan. Başka silah yok mu? Tabancamız var. S M G. Sen gel abi gel. Ne yapacaksınız lan? Ne yapacaksınız? Dalsanız ne yaparsın? Gel gel gel. Gel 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 gel. Oha. Hemen ısınıyor lan bu.
After that, I could use a
Let's
İyi olsun
massage.
clear out the lower decks.
ısınsın.
We have to hold the room!
Çok da büyük bir problem değil.
Fuck that. I'm not waiting for them to come to me.
Ee, bir dakika mouse sensitivity'nizi düşüreyim. Ha pik. Tamam. Şöyle. Güzel. Kimler var geride? Oğlum bildiğin gemiyi siktiler lan. Hiç hiç hoş değil.
Güzel. Sen in abi. Güzel. Kim kaldı? Oğlum bildiğin. Baskın yaptılar lan. Ağzımıza sıçtılar. Bir Get'i kurtardık diye harbiden bu riski aldık ama. Olsun be, Get almaya değerdi be gülüm. İsterse ölsün Kinzie, ne yapayım? O kadar bana zaten ödül verdi, bir şeyler verdi. Yeter yani. Bakalım silahımızı değiştirelim. Tabanca. Bum bum bum. Gel gel. Bum. Başka kim kaldı? Orada bir eleman var. Senin kafanı sıkarım şöyle. Sen orada sakin dur. Aa, birisi geldi. Get on the clear out lower deck. Tamam ya, bir şey yok abi. Sen gel. Tamam. Ah, öldün. Kim kaldı şimdi?
What the hell?
Hmm.
We're moving.
Bir bokluk var.
Why are we moving?
Hmm.
Let's get to the bridge.
Tamam, köprüye gidelim diyoruz. Ne, nasıl gideceğiz köprüye? Gidelim abi, hadi. Hadi git köprüye. Geldik. Oo!
Shit, are we driving into the sun?
Oo, bildiğin güneş.
Okay, let's check some computer.
Tamam, bazı bilgisayar şeylerini kontrol edelim diyoruz.
No need. I have already analyzed our situation.
Ee, gerek yok, ben analiz ettim her şeyi diyor.
Shit, I forgot Mister Deus Ex Machina was even on the ship.
Deus Ex Machina e, Deus Ex Machina'nın bile gemide olduğunu unutmuşum diyor.
A Zin transport has attached itself and is dragging us toward what I assume is certain doom.
Falan filan. Ee, biz transport kendini
So how do we stop the certain doom part?
If I were you, I would deal with the strange heat signature by the cargo bay first.
bağlamış bir şeyler dedi ama ben kaçırdım şimdi. Hmm. Cargo Bay'e git diyor. Ne bakacağız burada Cargo Bay'de?
Cargo bay?
Let's go!
Ah siktir. Vay götler.
Couldn't last any longer than that.
Abi aimless'lık yapma şöyle. Ah, kafaya kafaya. Sen abi yanımdasın ve bana dalmıyorsun gerizekalı. Senin şüphe ederim şeyinden. Hmm. Orayı kurtarmamız lazım. O zaman vakit vakit oha oha sen ne yapıyorsun lan? Save Shaundi. Neredesin sen? Şerefsiz. Bana öyle şeyler yapma. Oğlum öldürmeyin lan karıyı. Vallahi ağzınıza sıçarım. Oğlum saldır, bir şeyler yap karı. Ah tamam, indirdik.
Is Kinzie okay?
Tamam Kinzie okey ya.
Everyone's fine.
Sen rahat ol. Ben indiriyorum bu shield'ı.
Zin grabbed me and...
Ah şöyle ya.
Sid said something about heat signatures.
Düzgün düzgün dalalım.
One of them put a device on the wall. I'm not sure what it is.
Tamam. Abi çok al.
We got bombs over here.
Bombs?
Aa, nereye gidiyoruz?
Yeah, and they're set to blow.
Check out the devices. Lan hangi devices?
You thinking what I'm thinking?
Gerizekalı. Collect bombs. Topla bombaları abi. At cebe.
No hacking, no stealth, just explosions.
Güzel. Tamam.
You got a specific thing you want to blow up, or just shit in general?
Patlatacağız etrafı. Oo, adamlar direkt bomba mı yerleştirmişler?
Kinzie, what's the weakest point on the Zin ship?
Airlock.
Yo, boss, Kinsey's.
Gel. Ya da biz mi yerleştirdik?
Fuck! I...
Hmm.
Look, we'll just find the biggest glowingest thing on the ship and stick the bombs to that.
Gel abi. Tamam. Aç abi kapıyı. Get kardeşim bak, kapıyı açalım. Ha gel.
These Zins sure do make a good argument for murder.
Ne var burada? Off.
When I'm through with Zinyak, he's gonna be begging for me to kill him.
Oha, değişik bir yerlere gidiyoruz.
Take your time, huh?
Hmm.
That sounds like a plan.
Oh.
If I get the chance, I'm gonna rip Zinyak's goddamn head off.
Pardon. Pardon. Kusura bakmayın. Lafı, lafınızı böldüm. Oh, herif sikti lan beni.
Yo, where do you think the Zin left Kinsey?
Sen ne yapıyorsun kardeş?
I don't know, but when I find Matt and Astra, I'm gonna beat that information out of him.
Sen ne yapıyorsun? Sen arkanı niye dönüksün? Sen bana baksana. Bana bak lan. Şerefsiz.
Always happy to show up.
Öl. Birazcık da şunu kullanalım. Tıt tıt tıt. Oh, pardon. Pardon. Oh. Oh. Yine dövdü. Yine dövdü. Yine dövdü.
Ooh, good.
Pardon. Hiç şey melee weapon'ım yok mu ya? Ee, gerek yok zaten. Alırız adamları. Nereye gidiyoruz? Kill aliens. Nereden geliyorlar bunlar?
Yo, we got some alien gun over here.
Get weapon. Aha.
Hell of a welcome back, huh, Johnny?
Bir şeyler aldık galiba. Az siktir.
Fuck, you were thinking I wanted to go to Hawaii or something?
Tamam. Bye bye. Bye bye. Bu silahı alacaktım galiba ben de. Alamadım. Isınıyor silah. Isınıyor. Silah ısınmaması lazım. Güzel. Get the biggest glowingest thing. Çok güzel. Çok güzel bir açıklama. Hmm. Bir dakika. Ara veriyorum.